Ya. Yani şey buradan çıkartıyorum. Hayal, hayal değil. Harika bir şey yani. Bu cümle de harika. Yani bir düşün. Hayalle başı belaya girenler, ikide bir kötü kötü şeye gidenlere diyorum. Hayal, hayal değil, cihazdır. Bir latifedir. Onu kullanmak için belge alacaksın. Her verilen bir şey yönetilmeye muhtaçtır. Seyis gibi, at eğitmeni gibi. Her duygu eğitilmeye muhtaçtır. Her duygunun ama her duygunun, her sıfatın, her hissin gadaptır, şehvettir, uhuvvettir, aşktır, şefkattir, tefrit, vasat, ifrat mertebesi var. Hepsinin ama. Aklın ifrat mertebesi neydi?
Cerbeze.
Cerbeze, tefriti, gabavet, vasatı, hikmet.
Hikmet.
Şeyin mesela diyelim. Uhuvvetin ifratını söyleyin. Hak batıl demeden herkesi sevmek. Hak batıl demeden hiç kimseyi sevmemek. Hakkı hak bileni batılı batıl bilenden ayırıp hakkı hak bileni sevmek. Sünnet-i seniye. Her şey böyle bak. Şefkat mesela. Allah'tan ileri şefkatini sürmek. Ne diyor 77 Kastamonu'da ona?
İllet götür.
Marazi ruhidir. İfrat. Sakami kalbidir. Marazi ruhidir. İki sıfat. Tefriti maddi ve manevi hiç kimseye acımamak. Vasatı hikmet ilahiye yani Rahim ismini vasata koymaktır. Çünkü şefkat rahimden çıkar.